Telefonlarımızın mükemmel kameraları var. Peki bu mükemmel kameraları webcam gibi bilgisayarımızda kullanıp onlarla OpenCV, R O S uygulamaları yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. İşte bugün sizle bunun kodlamasını yapacağız hep birlikte. Burada R O S anlatacağım ve de OpenCV anlatacağım çok basit bir şekilde. Ama R O S kullanmamızın aslında tek amacı burada sadece yine bir R O S nodu olarak yazmamız. Yoksa R O S'un çok öyle nimetlerinden yararlanmayacağız. Asıl burada önemli olan OpenCV olacak arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte koda geçelim ve neler yapıyoruz görelim. Bu kod daha önce başka bir yer için yazdığım için bunu İngilizce yazdım arkadaşlar. Ama anlaması gerçekten çok basit. Yine kodu GitHub'da bulabileceksiniz. Kendiniz de deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle mantığı anlatayım. Telefonları, Android'de bir telefonum var benim. Buna I P Webcam diye bir tane uygulama yükledim. Bu I P Webcam'i yüklediğinizde ve çalıştırdığınızda telefonunuzun kamerasını bir I P kamera gibi kullanmanızı sağlıyor. Yani ona bir I P atanıyor ve aynı wireless, aynı ağdaki insanlar ona bağlanabiliyor. İşte biz de bunu kullanarak bu kameradaki görüntüleri OpenCV'ye çekeceğiz ve bu OpenCV'de de bu görüntüleri artık işleyeceğiz veya işte sadece ekrana bastıracağız. Ha, siz ne yapabilirsiniz? Biz sadece ekrana bastıracağız ama siz o kameralar üzerinde mesela atıyorum obje dedektörleri çalıştırabilirsiniz veya işte, e, işte rengini değiştirebilirsiniz. Artık size kalmış orası. Arkadaşlar her zaman gibi bir kere importlarla başlıyoruz. Importlar ne işte? R O S ve OpenCV. Başka bir şey kullanmayacağız zaten programda. Ve ben arkadaşlar bütün böyle node'ları class olarak yazmayı seviyorum. Daha kolay oluyor. Ee, ve zaten öyle yapmalıyız. Bu Android, o yüzden Android Camera diye bir tane class oluşturuyorum. Bu class constructor'ına şunları kabul ediyor. Yani ilk oluşturulduğu an node'un ismi ve bağlanacağı kameranın, I P kameranın veya telefonunuzun I P adresi. Ki bilsin nereye bağlanacağını. Ondan sonra işte constructor'da şurada e, bazı değişkenlere isimler atıyoruz ve e, R O S yani node'u başlatıyoruz. Initialize node bu işe yarıyor. Initialize node dediğiniz mi artık başlar. Daha sonrasında arkadaşlar e, buralarda, buralarda eğer ki acemiyseniz buraları birazcık tekrarlamanızda fayda olabilir. Daha sonrasında arkadaşlar bir video capture objesi oluşturuyoruz. Bu video capture objesinin içine işte o girdiğimiz I P adresini giriyoruz. Yani telefonumuzun I P adresini buraya verdiğimizde OpenCV'nin video capture e, fonksiyonu bizim yerimize, daha doğrusu fonksiyon değil de bu e, objesi bizim yerimize zaten okuyor o kamera görüntülerini. Bunun için de tabii videoda girebilirsiniz. Mesela bir M P dört de girebilirsiniz ya da bir webcam, yani bir Linux cihazı da girebilirsiniz veya da işte Windows. Daha sonra arkadaşlar buffer'ı sıfıra çekiyoruz çünkü yani lag olmasını istemiyoruz. Sonra işte e, genişlik, uzunluk birkaç tane özellik atıyoruz.
Bunlar arkadaşlar önemli çünkü e, mesela bu buffer'la falan oynayıp kendiniz neler oluyor görmenizi tavsiye ederim. E, o yüzden çok fazla detaylı şu an açıklamıyorum bunları. Daha sonrasında da bir bir saniye uyuyoruz. Böyle işlemlerden sonra bu bir saniye bu uyumalar iyi gelir ki bir sistem bir toparlar. Daha sonra güvenli bir şekilde bu objeyi bitirebilmemiz için bu oluşturduğumuz video capture e, objesini siliyoruz, bitiriyoruz. Yani release ediyoruz. O resource'u, o kaynağı bırakıyoruz. Sonrasında bir tane metot yazıyoruz. Bu getFrame metodu. Bu getFrame metodu şu işe yarıyor. Son e, resmi, kameradan gelen son resmi okuyor ve döndürüyor. Bu sadece bu işe yarıyor. Şu gördüğünüz gibi return frame diyoruz ve bitiyor. Daha sonra da run fonksiyonu yapıyoruz. Run fonksiyonu da şu işe yarıyor. Bu node'un sürekli çalışmasını sağlıyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? While'ın içine not rospy nokta is shutdown yazarsanız kullanıcı e, Ctrl C'ye basana kadar bu while döngüsü sürekli döner. Ama kullanıcı Ctrl C'ye bastığı anda R O S güvenli bir şekilde bu node'u bitirir. Daha sonrasında da objeyi ok yani obje diyorum, imgeyi okuyoruz ve ekrana bastırtıyoruz bu imshow'la. Sonra node'umuzu oluşturuyoruz. Bu node işte adını node koydum. Ondan sonra da node'un da bir ismi olmalı lazım ya R O S'ta. Ona da camera node diyoruz ve e, telefonumuzun I P adresini içine yazıyoruz. Bu zaten bu I P webcam uygulamasını oluşturduğunuzda, başlattığınızda bu I P adresini size veriyor. Portu da veriyor, seksen seksen portu diye. Daha sonra dediğim gibi şu run fonksiyonunu sonsuz çalışsın diye çalıştırıyoruz ve başlıyor. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Ekrana bastırdığımız için hemen geldi. Şöyle bir kaldıralım, kendimize tutalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok başarılı bir şekilde yaptık. Hemen o ekrana bastırabildik. Hemen gördük kendimizi. Artık programatik olarak telefonumuzun kamerasına ulaşabiliyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Birazcık lag'li görün geliyor. Yani biraz delay'li geldi gördüğünüz gibi görüntü. Bunu normalde şu e, buffer size'la oynayarak halledebilirsiniz. Mesela ben bunu sıfıra çekmemin sebebi ne oydu. Ama işte bağlantının zayıflığından işte vesaire vesaire böyle aksamalar olabiliyor. Tabii bu aslında çok güzel bir örnek. Çünkü şöyle, eğer ki e, bir görüntü aktarımı yapıyorsanız wireless üzerinden böyle sorunlarla çok karşılaşıyorsunuz. R O S'ta da karşılaşıyorsunuz, karşılaşıyorsunuz, OpenCV'de de karşılaşıyorsunuz. O yüzden bu sorunların üstesinden gelebilmeniz lazım. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İndirip denemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın.